Girmiş hastaneye eşşek sıpası. Doktora yürüyor elde sopası. Yarını da düşün zahmete girip. Ben mi yapacağım sana baypası? Giriyo instaya, ortam yakıyo. Bilmez nerede böbreği, nerede dalağı. Doktor dediğin kaç yıl okuyo? Bir git öğren ey Allah'ın salağı. İnsan değil de tanrı mı gördün? Neymiş efendim doktor kusuru? Cehennem gibi yanarken bir gün kim alacak götündeki basuru? Sen ekmek yapmayı öğrenirken evinde birileri evde kalmadı pandemide. Sende un bitti, mayalar bitti. Doktorlar yirmişer yirmişer gitti. İyisi var, kötüsü var, kimi kalpazan. Her meslekte var oyunu bozan. Çürüklerin faturayı meslek öderse hepimiz sıçarız doktor giderse. Ya.